Tuzak mı kurdun? Sen ne yapıyorsun anne?
Aa, Sanskar ne olacak? Bak Sanskar, Swara bugün oruç tutuyor değil mi? Yani onu ilaçla etkileyemezsin.
Ee, bu ona kötü şeyler yapmamızı mı gerektiriyor?
Aa, o kadar da kötü değil Sanskar. Beni dinle. İnan bana işimizi bundan daha iyi halledemezdik oğlum. Şimdiye kadar plana başlamışlardır zaten. Görürsün Sanskar. Bugün Swara öyle büyük hatalar yapacak ki düğün iptal olacak.
Buyurun Bay Durga Prasad.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Bay Durga Prasad.
Sağ olun, sağ olun.
Bay Durga Prasad, bir dakika.
Buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Bunca olan şeyden sonra.
Bozulmadı. Doğru dediniz. Abim bir anda düğünü öne alıverdi işte. Ama ne yapalım? Abim bir karar verince uymak zorundayız işte. <laughs> ee, e, Peder Bey'e bir şey lazımdı sanırım. Ben e, gidip bir bakayım.
Şöyle ki Bay Şeker, oğlum Lakşya kızınıza çok fazla güveniyor. Umarım bu güveni boşa çıkmaz.
Gidiyor muyuz?
Evet.
Ragini, sen biliyor musun? Mohini çalışmaya başlamış mı?
Ne yapacağız?
Ben işimi bitirdim. Sadece bu siyah boyayı Swara'ya sürmeliyim. O zaman kontrolüme geçecek. Ona öyle bir hata yaptıracağım ki Ragini'nin isteği tamamlanmış olacak. Sadece bunu kimsenin görmemesi gerek ki benden şüphelenmesinler.
Bayan Sujata neden buradasınız? Bizim yanımıza gelsenize. O, ah, Bayan Sujata, Mandi ve bu da annesi. Bugün mahallemize geldiler.
Merhaba.
Bakın, çok güzel bir olayın üstüne gelmişsiniz.
Gelin sizi herkesle tanıştırayım.
Peki.
Bu Mandi ve bu da annesi. Mahallemizde kalmaya geldiler. Bu Lakşya'nın abisi Sanskar.
Ne oldu Sanskar?
Ne mi oldu? Neden onu çağırdınız? Senin derdin ne Ragini? Sen nasıl bu kadar kötüleşebilirsin?
Ama başka çaremiz yoktu Sanskar.
Merhaba. Demek damat sensin. Düğünün de yarın. Herhalde korkuyor olmalısın.
Hayır, korkmuyorum.
Bu çok iyi.
Lakşya, düğünü öne aldığın için teşekkürler.
Swara, kimseye bizim aramızı bozma şansı vermem. Artık kimse bizi ayıramaz.
Duman mı? Bu duman nereden geliyor?
Şu an bize inanmanızın çok zor olduğunu anlayabiliyorum ama biraz sonra söylediklerimizin doğru olduğunu görebileceksiniz. Çünkü, çünkü o kadın şu anda burada.
Bakın bu imkansız çünkü mahallemizde kalan herkesi tanırız biz.
Anne, Simar doğru söylüyor.
Bay Durga Prasad, ailenizin yanına gidin. Burası sizin için tehlikeli efendim.
Hayır komiser bey. Hepimiz burada kalıp gelinimize yardım edeceğiz. Gelinimiz Swara'yı bu halde yalnız bırakamayız.
Swara kızım, söylesene Prem nerede?
Lütfen söyle. Uzun zamandır arıyorum ama bulamadım. Prem nerede?
O gayet iyi Simar. Bir dakika.
Prem! Prem! Prem uyan! Prem! Prem aç gözlerini.
Prem oğlum, <laughs> aç gözlerini.
Bak Simar, Simar yanına geldi işte. Karşındayım Prem, aç gözlerini. Biliyorum. Bu halinin sebebi o cadının sana verdiği o ilaçlar. Ama bak bu şekilde kendini bırakamazsın Prem.
Gözlerini açman gerek. Lütfen ayağa kalk.
Anne, Simar Prem'i buldu ama sadece onun bedenini. Çünkü aklı hala benim kontrolümde. İstedikleri kadar denesinler. O asla uyanmayacak. Dünyada hiçbir güç beni yenemez.
Prem oğlum. Aç gözlerini.
Prem. Hayattaki en zor zamanlarımda hep yanımda oldun. Ya şimdi? Neden bunlar başıma geliyor benim? Benim biricik Prem'im. Neden sağlığına kavuşamıyor? Ama ben inanıyorum. O iyileşecek. Ayağa kalkacak.
Hiç kimsenin gücü benim gücümü geçemez. İstediğin kadar dene.
Lütfen Tanrım. Lütfen Tanrım.
Prem, Prem uyanmalısın hadi. Aç gözlerini Prem hadi.
Lütfen Tanrım.
Anlamıyorum. Daha bugün elimi tutmuştun. Uyan Prem. Yine tut elimi. Simar'ın seni bekliyor Prem. Hadi uyan. Elimi tut hadi. Simar'ın seni bekliyor. Hadi Prem yeter artık kalk.
Eli kıpırdıyor. Kaldırmaya çalışıyor.
Prem, beni duyabildiğini biliyorum. Hadi kaldır elini. Kaldır elini hadi. Kaldır hadi.
Peder Bey.
Sen inancını hiç kaybetme.
Asla.
Benim sana olan inancım da asla yıkılmaz Swara.
Bakın bölgeyi kapsamlı şekilde araştırdık ama o kadınları bulamadık. Şimdi birlikte mahallenin içlerini arayacağız. Sizler olduğunuz yerde birlikte kalın lütfen. O ikisi bence burada saklanıyor. Hadi.
Nereye gidiyorsun? Bir yere gitme. Şimdi tüm mahalleyi arayacaklar. Yanımızda kal. Seni gördüklerinde bizden şüphelenmezler.
Sağ ol Swara. Zamanında gelmeseydin belki hayatta olamazdım.
Evet Swara. Bugün senin sayende Prem'in hayatı kurtuldu. Ya da onun yeni bir hayatı olduğu diyelim. Sana çok teşekkür ederim.
Bu yüzden sana yapma demiştim. Onları buraya getirip Ragini'yi de yanlarına bıraktın. Eğer Ragini'ye bir şey yaparlarsa, Ragini'yi yakalarlarsa ve korkudan senin adını verirse ne olacak?
Tanrım. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Ne yapacağız Sanskar?
Ben bir şey yapacağım.
Çabuk ol.
Eğer biri nerede olduğumu sorarsa onlara Ragini'nin peşinden gitti dersin.
Hı. Hı.
Ben hallederim.
Tamam ama çabuk hallet.
Çabuk gelin. Polis buraya geliyor.
Saklanacak yer yok.
Ha?
Nereye gidiyorsunuz siz? Polis size doğru geliyordu.
Ben kimseden korkmam. O polisleri parmağımda oynatırım ben, anladın mı?
Simar'ın kocasını oynattığın gibi. Öyle mi? Buradan hemen çıkıp gitseniz çok daha iyi olacak.
Mohini'ye ne yapacağını kimse söyleyemez. Mohini ne isterse onu yapar. Anladın mı?
Eğer öyleyse o zaman burada çürü. Ben de polisle Simar'ın ailesine burada olduğunu söyleyeyim. Ne dersin? Bakalım o zaman şu sözde gücün ne yapacak? Ayrıca bütün bu yaptıklarının yasa dışı olduğunu da biliyorsundur.
Bana bak, sen benim neler yapabileceğimi biliyor musun?
Yüreği ölen insanın kaybedecek bir şeyi olmaz. Bu yüzden bu tehditlerin işe yaramaz.
Tamam, bırakın bunu. Söyle bana. Swara Simar'a bizden söz etmedi mi?
Daha değil.
Mohini, bu defa kurtulduk. Ama Simar gerçeği öğrenmemeli. Prem kaçtı, bırak onu. Artık kendimizi düşünmemiz gerek. Sırrımız ortaya çıkmadan buradan gitmek zorundayız.
Prem'i bırakabilirim ama Swara, ona dersini vermem gerek. Kardeşine tuzak kurmam için bana para vermiştin, değil mi? Söylesene bana. Eğer kardeşini ebediyen yolundan çekersem daha iyi olmaz mı?
Saçmalamayı kes. Ona bir şey yapmayacaksın.
Buldunuz mu?
Hayır, burada da değiller.
Hemen çıkın buradan. Polis yan taraftaki eve girdi.
Ha, evet. Süreceğin boyayı da boş ver. Bana ver. Ben onu Swara'ya sürerim. Merak etme sen.
Neden? Senin de mi güçlerin var yoksa?
Ayrıca o boya işe yaramaz. Bu yüzden boş ver onu.
Hadi Mohi.
Şimdi gidiyorum. Ama döneceğim. Ve döndüğüm zaman da Swara başına gelenleri anlamayacak. Size yemin ediyorum. Bu gece bitmeden önce, bitmeden önce ondan intikamımı almış olacağım, olacağım.
Yürü hadi Mohini.